Sevgili arkadaşım merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldin. 5. sınıf öğrencilerimizle birlikte 1. dönem 1. yazılıya 6. videomuzla hazırlık çalışması yapıyoruz. Bu video bizim bu çalışma dönemindeki son yazılı videomuz olacak. İlk 5 videomu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü o videoları izleyen öğrenciler, "Aa hocam çok benzer sorular, aynı sorular, ben 100 aldım sizin sayenizde" diyeceklerdir. Dolayısıyla bu yüzden mutlaka o videolarda izlemenizi tavsiye ediyorum. Bundan sonra gelecek 5. sınıf videolarını kaçırmamak için kanala ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilir. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Hadi vakit kaybetmeyelim ve yazılımıza başlayalım. Soruları hazırlayan Zeki Doğan hocama çok teşekkür ederim. Hocamın sitesinin linki açıklamada var. Toplam 10 soru cevaplayacağız. Birinci soru. Yakın çevrenizde dahil olduğunuz gruplara 3 örnek veriniz. Siz 5. sınıf öğrencisi olarak cevaplayacaksınız. Tabii ki de buraya grup dediğine göre bir sınıf grubu yazabilirsiniz. Ben neden bugün burada L yazdım onu anlamadım. Tamam, sınıf grubu, bunu yazdım. Peki hemen bunu bitirdikten sonra aile grubunu yazabiliriz, değil mi? Aile grubunu da buraya yazdım. Onun dışında akraba grubu, arkadaş grubu diye sizler de bu şekilde yazabilirsiniz. Aklınıza gelen gruplar genellikle bunlar olacaktır ya da bunlar olmalıdır. İkinci soruya geliyorum. Buna göre Eslem'in gün içinde hangi rollere sahip olduğunu yazınız. Eslem, Doğan ailesinin 3. çocuğudur. 5. sınıfta okumaktadır. Her sabah servisle okula gitmektedir. Şimdi Eslem'in rollerini yazdığın dediğine göre Doğan ailesinin 3. çocuğuysa Eslem bir kere evlattır. Eslem'in kendinden büyük abisi ya da ablası vardır illaki. O zaman 3. çocuğuysa kardeş rolündedir. 5. sınıfta okumaktaysa öğrenci rolündedir. Servisle gidiyorsa da serviste yolcu rolünde olacaktır. Cevaplarımız bu şekilde olacaktır. Üçüncü soruya geliyorum. Kültür kavramını çağrıştıran ögeler nelerdir? Bu ögelere 4 tane örnek veriniz. Kültür, bir toplumun tarih boyunca ürettiği ve kuşaktan kuşağa aktardığı maddi ve manevi özelliklerinin tümüdür. Kültür deyince buraya neler girmez ki? Dilimiz girer, dinimiz girer, gelenek ve göreneklerimiz girer. Gelenek ve görenek. Bayramlar girer, değil mi arkadaşlarım? Bayramlarımız girer. Onun dışında müziklerimiz, kıyafetlerimiz, yani neler girmez ki? Halk oyunlarımız, el sanatlarımız, birçok şey girer. Ben hepsini yazayım ki aklınızda yer edinsin. O yüzden yazılıda bu dördünden aklınıza gelenleri zaten buradan yazabilirsiniz.
Dördüncü soru. Türk kültürüne ait mahya, zeybek ve mantı gibi unsurların ne ifade ettiğini yazınız diyor. Mahya, Ramazan ayında o iki cami minaresinin arasına gerilen ışıklı yazı var ya, oydu. Hemen yazıyorum. Cami minaresi arasındaki yazı diye özetleyebilirim size bunu. Zeybek neydi? Ege'de oynanan halk oyunuydu. Yazalım. Ege'de oynanan halk oyunudur sevgili arkadaşım. Peki hemen devam ediyorum. Mantı neydi? Mantı Kayseri yöresine özgü bir yemeğimizdi. Kayseri'ye özgü yemeğimizdi. Bunu bu şekilde yazarak bu soruyu da tamamlayabilirim. Hemen geldim 5. soruya. Kültürü hakkında kısa bilgi verilen devlet hangisidir? Ülkemde erkekler koyun postundan yapılan bir başlık olan telpek takarlar. Düğünlerde et, havuç ve baharatlarla harmanlanmış, pirinçten yapılmış plov adı verilen yani pilav misafirlere ikram edilir. Halı dokumacılığı en önemli el sanatlarıymış. Mayıs aylarının sonlarına doğru halı bayramı dünyadaki tek halı bayramıymış. Aklıma tabii ki de hangi Türk devleti geliyor? Türkmenistan geliyor. Bu şekilde 5. sorunun cevabını da tamamlayabiliriz. 6. soruya geliyorum. 6. soruda bizlere neden böyle bir uygulamaya gerek duyulmuştur diyor. Bunu sordum. Osmanlı Devleti'nde cami bahçelerine sadaka taşları konulmuştur. Yardım etmek isteyenler bu taşlara para ya da altın bırakır. Muhtaç olan insanlar da gece karanlığında gelip bu paradan ihtiyacı olduğu kadarını alırdı. Bak dikkat edin, hepsini almazdı. Demek ki burada ihtiyaç sahiplerini incitmeden, rencide etmeden yardım etmek amaçlanmıştır. Hemen yazalım. İhtiyaç sahiplerini rencide etmeden yardım etmek amaçlanmıştır. Yoksa şöyle de yapabiliyor bazı insanlar, bu yanlıştır. İşte yardım ettiği kişiye götürüyor, fotoğrafını çekiyor, paylaşıyor. Ama o yardım alanın üzülmesi, kırılması umrunda olmuyor. Dolayısıyla burada işte sadaka taşı veren kişi, alan kişiyi görmüyor. Alan kişi de gece karanlığında gelip ihtiyacı kadarını alıyor. Rencide etmeden yardım ediyor. Geldik 7. soruya. Dinimizdeki yardımlaşma uygulamalarına örnek veriniz dedi. Dinimiz dediğine göre hemen aklıma benim zekat, fitre gibi yardımlaşma örnekleri geliyor. Bunun dışında kurban kesip birbirimizle o kurban etini paylaşmak, yine sadaka vermek bizim için dinimizin yardımlaşma uygulamalarına örneklerdir.
8. soruya geldik. Yardımlaşma ve dayanışma faaliyetleri yürüten sivil toplum kuruluşlarına 3 tane örnek yazınız dedi. Hemen aklıma ilk gelen tabii ki de Kızılay, her türlü doğal afette insanların yardımına koşuyor. Yine bunun dışında İnsani Yardım Vakfı İHH'yı yazabiliriz. Mehmetçik Vakfı'nı yazabiliriz. LÖSEV Vakfı'nı yazabiliriz. Can Suyu Derneği'ni yazabiliriz. Yeryüzü Doktorlarını yazabiliriz. Daha birçok bizim sivil toplum kuruluşumuz vardır. Aklımıza bunlar geldi ve bunları yazdık. 3 dedi, biz bayağı bir örnek vermiş olduk. 9. soruya geldik. Yaşadığınız ilin göreceli konumunu komşu illere göre ifade ediniz. Sevgili arkadaşlarım, size net bir şekilde bu tarz bir soru gelecektir. Ama öğretmeniniz yaşadığınız ile göre soracaktır. Yani Kayseri'de yaşayana Kayseri'ye göre soracaktır. Ankara'da yaşayana Ankara'ya göre soracaktır. İstanbul'da yaşayana İstanbul'a göre soracaktır. O yüzden lütfen kendi yaşadığınız ilin komşularını öğrenin. Ben isterseniz kendi yaşadığım ilden yola çıkayım. Şöyle Yozgat'ı ortaya yazıyorum. Kuzey, güney, doğu, batımızdaki komşularımızı yazacağız. Doğuya geldiğimizde bizim doğu komşumuz olarak neresi var? Sivas var. Kuzeye gittiğimizde kuzey komşumuz olarak bizim neresi var? Çorum var. Batıya geldiğimizde batı komşumuz olan bizim Yozgat'ın Kırşehir komşumuz var. Ve güneye geldiğimizde güney komşumuz olarak da Kayseri, Nevşehir var. Bak ben ne yaptım? Yozgat'ı ortaya koydum. Kuzey, güney, doğu, batı olarak komşularını yazmış oldum. Geldim yazılımın 10. ve son sorusuna. Yaşadığınız ili tanıtacak olsaydınız ilinizin hangi özelliklerini ön plana çıkarırdınız? Şimdi yani aslında sana şunu soruyor. Yaşadığın ili göreceli konumla nasıl anlatırsın? Bir kere komşu illerine göre anlatabilirsin. Komşu illerine göre verebilirsin. Sonra yükseltiye göre verebilirsin. Yükseltiye göre anlatabilirsin. İklim özelliklerine göre anlatabilirsin. Bunun dışında tarihi ve doğal güzelliklerine göre anlatabilirsin. Yani birçok açıdan sen şehrini tanıtabilirsin, tanımlayabilirsin. El sanatlarını kullanabilirsin, yöresel oyunlarını, kıyafetlerini kullanabilirsin. Yani birçok açıdan yaşadığın şehri göreceli olarak tanımlayabilirsin. Evet sevgili arkadaşım, böylece yazılı videomuzun sonuna geldik. 6. videomuzda tamamladık ve seninle birlikte 5. sınıf öğrencileriyle 1. dönem 1. yazılıya tüm hazırlıklarımızı tamamlamış olduk. Umarım senin için güzel bir yazılı hazırlık dönemi geçmiştir. İnşallah yazılılardan sonra yüksek not aldığını da duyarım. Yorumlar genellikle 5. sınıflara açık olmuyor. YouTube çocuk olduğunuzu düşünerek kapatıyor yorumları ama bana farklı videoların altına mesela 8. sınıf videosuna gidip hocam 5. sınıftım, yazılınızla hazırlandım ve 100 aldım diye yazabilirsiniz. Bu beni mutlu eder.
Arkadaşlarım, sizlere başarılar diliyorum yazılarınızda. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olup bildirimleri açarsanız videolar geldikçe anında haberdar olabilirsiniz. Destek olmak için videolara beğenip paylaşmanız yeterlidir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.